Ne yapıyorsun?
Retro.
Nasılsın? Ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz? Buraya buraya. Dur. İyi misiniz? Tayfa. <laughs> Gel lan buraya. Bak keseceğim seni. Hayır, benim boyum çok küçük. Siz yukarıda bak böyle sen. Hayır, telefonumu da nasıl lan? Gel lan buraya. Gel. Ben dışarı çıkarım. Kırmayı demiyorum, olmuyor. Çıktım. Seni aptal bardak. Sonunda dışarı çıktım ama küçük kaldım. Merhaba su bardağı. Oh. Ezildim. Bir daha yapma. Lütfen. Oh. Sonunda dışarı çıktım. Abi yapma. Ah. Ah. Bir daha yapma. Gördünüz sonra. Öldü. Şükür. Sonunda öldü ya. Çok mutluyum. Abi yapma. Şunu tutma bir. Lütfen. Lütfen senden sadece bunu istiyorum. Lütfen yapma. Abi. Abi yapma abi. İnşallah inşallah.